Ve işte karşınızda Domes Show!
Domes Show'a hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki görev Ares'in kızı Amazon kraliçesi Hippolyta'nın belindeki kemeri almak. Kimdi bu Hippolyta biliyor musunuz? Wonder Woman filmini hatırlıyor musunuz? İşte Wonder Woman aslında Hippolyta'nın kızı. Hippolyta Amazonlar kraliçesi. Onun belinde bir kemer var. Bu kemeri alması gerekiyor. Amazonlar kadınlardan oluşan bir ekip, inanılmaz savaşçı, çok güçlü bir grup. Bunların başında Hippolyta diye bir kraliçe var ve bunun belindeki kemeri alacak. Ve en sonunda Hippolyta'nın yanına bizim Herkül gidiyor. Ve onunla oturup konuşuyor. Diyor ki yani yaptığım bir hatadan dolayı birçok görev verildi bana. Bu görevlerden bir tanesi de yani eğer kabul edersen senin belindeki kemeri alıp götüreceğim. Göstereceğim krala, bakın ben bunu Hippolyta'dan aldım diyeceğim. Sonra tekrardan sana kemeri geri getireceğim. Hippolyta da buna inanıyor. Herkül'ün kim olduğunu çünkü biliyor. Çok popüler bir kişi Herkül. Tamam diyor, kemerimi sana veriyorum. Fakat Hera diyor ki olamaz böyle bir şey. Kesinlikle olamaz. Herkül bu kadar basit bu görevi tamamlayamaz. Şekil değiştiriyor. Kendisini Amazonlardan bir tanesi haline getiriyor ve gidiyor Herkül'ün Hippolyta ile konuştuğu anda Hippolyta'nın yanına gidip diyor ki Herkül sana zarar vermek için buraya gelmiş. Çabuk onu yok etmeliyiz.
Ben sana zarar vermek istemiyorum.
Bana öyle dedi ama Amazonlara ben inanırım.
Gerçekten zarar vermek istemiyorum. Ya bir kemeri alıp gidecektim ben.
Zarar vereceğim, çabuk yakalayın.
Ya durun Allah aşkına, kemeri alayım ben bir gideyim de.
Herkül koşmaya başlıyor. Bütün Amazon kızları onun peşinden koşuyorlar koşuyorlar. En sonunda gemiyi atlıyor. Bir çırpıda kaçıp gidiyor. Sonra tabii kemeri gösterdikten sonra muhtemelen bir daha geri dönemeyeceği için kargoyla falan gönderiyorlar. Merhaba, Hippolyta Hanım siz misiniz? Evet, size bir kargo var. İçini bilmiyorum. Herkül'den geliyor.
Ah, kemeri geri göndermiş sağ olsun.
<laughs> Herhalde böyle bir şey olacaktı yani.
How are you?
Acaba bir sonraki görev ne olacak?
Hippolyta'nın kemerini aldıktan sonra Herkül'e bir başka görev daha veriliyor.
Ne istiyorsunuz benden?
Çok da cool bir adam.
Ne istiyorsunuz benden?
<laughs> Geryones'in sığırlarını getireceksin.
Geryones mi? Hani şu üç gövdesi olup tek kafası olan adamdan mı bahsediyorsun?
Evet, ondan bahsediyorum. Düşünebiliyor musun? 3 tane gövdesi var. Birisi yatmaya gitmek istiyor, diğeri tuvalete gitmek istiyor, birisi yemek yemeye gitmek istiyor. Nereye gideceğini şaşırıyor falan. Öyle bir karakter düşün. 3 tane gövdesi var. Hani Ben 10'in altı kollu bir yaratığı vardı ya, onun gibi bir şey yani, böyle çok kollu falan filan bir adam.
Benim dört kolum var.
Bunun sığırları varmış. Bu sığırları getireceksin. Geryones diyor ben sığırlarımı vermem diyor. Alacağım almayacaksın falan derken bu sığırları bir şekilde Geryones'in elinden alıp krala geri getiriyor. Kral sığırları görüyor. Düşünüyor, başka ne görev verebilirim? Hangi görevi verirsem Herkül bunu başarıp geri dönüyor.
Hangi görevi verirsen yapabilirim.
Herkül en sonunda diyor ki sanırım bana vereceğiniz başka bir görev kalmadı. Ben artık gitmek istiyorum diyor. Herkül tam giderken Herkül bir dakika dur. Efendim? Herkül, hatırlıyor musun? Hidra canavarını yenmek için sana birisi yardım etti. Yeğenin sana yardım etti. Onu nasıl yenebileceğini sana gösterdi. Bir tane daha görev vardı. Ahırları temizlemek. Ahırları sen suyun yönünü değiştirerek basit bir yöntemle temizledin. Bu iki görev maalesef kabul edilemiyor. Bu iki görevi tekrardan yapmak zorundasın. Nasıl yani? Bir daha mı Hidra canavarıyla savaşacağım? Hayır. İki yeni farklı görev vereceğiz. Bunları yerine getirmek zorundasın. <sighs> Tamam. İki görev. Son iki görev. Nedir ilki? İlk görev Hesperitlerin koruduğu bir bahçeden iki tane altın elma getireceksin. İmkansız bir görev bu arada. Hera'nın bahçesi. Altın elma getirmesi gerekiyor. Hesperitlerin yanına bile yaklaşamazsın. Hesperitler inanılmaz koruyucular. Peki tamam diyor, görevi kabul ediyor ve her yeri geziyor. Her yere. Diyorlar ki tamam artık Herkül'den korkmamıza gerek kalmadı. Herkül bunu hayatta başaramaz. En sonunda bahçeyi buluyor. Lütfen diyor, şuradan bana iki tane elma verir misiniz diyor.
Ben izin verirseniz birkaç tane elma toplayacağım.
Biz ejderhadan daha cesuruz.
Görüyorum. Belki 3 ya da 4 tane elma alabilirim.
Hayır.
2 ya da 3.
Maalesef Herkül, sana bu elmaları veremeyiz. Amacımız zaten onları korumak. Peki ne yapacağız? Bir yerden yardım almam gerekiyor. Kimden yardım alabilirim? Hesperitlerin babasından yardım alabilirim. Hesperitlerin babası kim biliyor musunuz? Gökyüzünü taşıyan bir adam heykeli vardır. Onun adı Atlas. Atlas'ın yanına gidiyor ve diyor ki Atlas merhaba. Sen de kimsin? Git başımdan küçük insan. Atlas bir titan. Titanları hatırlarsanız ayakları yerlere değiyor. Başı gökyüzüne kadar çıkan bir devler bunlar. Gaia ile Uranüs'ün çocukları. Ne istiyorsun? Senden bir yardım istiyorum. Hera'nın bahçesinden iki tane altın elma nasıl alabilirim? Bana bunun için yardım edebilir misin? İmkanı yok. Sen oradan onu alamazsın. Ama eğer ki benim için bu gökyüzünü bir süreliğine taşıyabilirsen o zaman sana altın elmaları ben kendim getirebilirim.
Peki nasıl yapacağız? Dizlerin üzerine çökeceksin ve ben sana gökyüzünü bırakacağım. Bir süre gökyüzünü taşıyacaksın. Herkül gökyüzünü taşıyacak. Yok artık.
Eğer yapabileceğine gerçekten inanıyorsan yaklaş. Biraz daha yaklaş. Pekala, tamam. Şimdi sen tut.
Gökyüzü ne kadar ağır, ne kadar ağırmış bu. Tamam sen tut. Ah, yüzlerce yıldır taşımaktan omuzlarım ağrımış. Ben gideyim sana o altın elmaları getireyim. Atlas gidiyor altın elmaları almaya. Bizim Herkül bekliyor, bekliyor, bekliyor. Gelmiyor. Akşam oluyor, gene yok. Akşam artık böyle hava kararmaya başladığında Atlas geliyor.
Neden bu kadar geciktin?
Ah, beni affetmelisin Herkül. İşte elmaların.
Sana sonsuz teşekkürler. Şimdi artık gökyüzünü tekrar tutabilirsin.
Dikkat et. Şimdiden birkaç tane yıldız kaybettim. Biliyor musun? Biraz düşündüm de ben bu elmaları senin yerine krala götürsem çok mutlu olacak.
Çünkü ben senden daha hızlı gidip gelebilirim. Sen tutmaya devam et. Ben bu altın elmaları götüreyim. Aslında Atlas gökyüzünü tamamen Herkül'e bırakmak istiyor. Herkül farkına varıyor. Ve diyor ki, hemen bir kurnazlık yapıyor. Diyor ki tamam Atlas, kabul ediyorum. Sen git elmaları bırak ama senden küçük bir şey isteyeceğim. Nedir? Bu sırtımdaki aslan kürküm omuzumu acıttı da biraz. Sen bir tut, ben şunu bir düzelteyim. Tamam diyor. Ver bakayım diyor. Gökyüzünü Atlas alırken Herkül elindeki elmaları alıyor. Topuk! Gökyüzünü ona bırakıp kaçıyor. Gökyüzünü tekrar sana verdim. Elmaları ben gene aldım. Ah Herkül çok zekisin. Ve altın elmaları alıp kralın yanına gidiyor. Kral elmaları görünce bayılıyor. Aman Allah'ım, altın elmaları getirmiş. Herkül, bunu nasıl başardın? Başardım tabii ki. Çok başarılı bir insanım ben. Zekamı kullandım. Nasıl yapabilirdim ki başka? Sana son bir görev daha veriyorum. Bu görev diğer hiçbir göreve benzemiyor. Yeraltı dünyasının tanrısı Hades'in köpeği Kerberos'un yeryüzüne getirilmesi. İmkansız. Yani Kerberos'u yeraltı dünyasından çıkaracaksın ki Kerberos hareket etmez. Dev gibi bir köpek. 3 tane kafası var. Tek vücutta 3 kafası var. Yeraltı dünyasına ineceksin. Kerberos'u dışarıya çıkaracaksın. <laughs> Çok basit bir görev. Bizim Herkül yeraltı dünyasına iniyor. Hades'le karşılaşıyor. Buraya ne için geldin? Buraya gelme amacım köpeğin Kerberos'u yeryüzüne çıkartmak.
Kerberos'u yeryüzüne mi çıkartacaksın? İnanmıyorum sana. Sana bu aklı kim verdi? Hera mı verdi? Ben izin veriyorum. Kerberos'u dışarı çıkarabilirsin. Gidiyor Kerberos'u dışarı çıkartmaya çalışıyor. Kerberos dışarı çıkacak gibi değil. Kerberos'u tutuyor ve dışarı çıkartacak. Kerberos direniyor. Yeryüzüne çıkıyor, sırtında dev gibi bir köpek düşüyor. Arkanda böyle hani elinde böyle köpeğiyle gezenler vardı ya, bak bu benim güzel köpeğim. Arkanda devasa bir Kerberos olduğunu <laughs> düşün. Üç başlı dev gibi bir köpek taşıdığını düşün ve onun yeryüzüne getirdiğini düşün. İnsanların o anki pozisyonunu düşünebilir misin? Aman Allah'ım, köpek sizin mi? Çok tatlıymış. <laughs> Mama yer mi? Nasıl bir mama verebilirsin ki buna, devasa bir köpek yani. <laughs> Neyse, Kerberos'la beraber bu gidiyor böyle. Bu arada yaşlı bir teyze tam yolun ortasında duruyor.
İyi misiniz bayan?
Herhalde yaşlı bir kadın için endişelenmekten başka yapacak işlerin vardır.
Yapmam gereken bir görevim var ama sizi burada güneşin altında bırakamam.
Lütfen siz kenara çekilirseniz yoluma devam edeceğim. Kadın kenara çekiliyor. Teşekkür ederim. Herkül devam ediyor köpeği götürmeye. Yaşlı teyze kapşonunu bir açıyor. Hera. Hera meğersem şekil değiştirmiş, yaşlı bir kadın kılığına girmiş, onun karşısına çıkmış. Ve Hera diyor ki büyük bir görevi yaparken bile, o kadar büyük bir görevi yaparken bile gene mütevazi olup yaşlılara yardım ettiğin için seni affediyorum diyor. Ve onun görevlerinin tamamlandığını söylüyor.
Traveling star to star because of who you are. Climbing reasonable mountains.
Ve Herkül daha sonra Zeus tarafından da bağışlanıyor ve insanların arasından çekilip alınıyor. Diyor ki çok iyi bir insan oldun. Yaptığın hataların farkına vardın. Bunlar için bir sürü görev tamamladın. Ve artık sen bizim aramızda yaşayabilirsin. Ve Herkül orada yaşamayı kabul ediyor ve o günden sonra Olympus'un artık yeni karakterlerinden bir tanesi de Herkül oluyor. Evet çocuklar, Herkül hikayesini bugün sizlerle paylaştım. 12 görevini tamamladık. Gördüğünüz gibi yaptığı bir hatadan dolayı bazı cezalar aldı ve onların hepsini zekasıyla yerine getirdi. İnsan sevgisiyle, insanlara gösterdiği hoşgörüyle yerine getirdi ve kazandı. Sonsuz olarak artık Olimpos'ta yaşamaya karar verildi.
Farkındaysanız 12 tane görevden sadece 11 tanesini anlattım ve bir tanesini anlatmadım. Hangi görev olduğunu aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Güzel bir hikayeydi. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal. Domes Show sona erdi.